Sizinle Tekirdağ, Türkiye gurur duyuyor. Başkanım.
Çok değerli İl Başkanım, ilçe başkanım, İl Genel Meclis Üyemiz, çok değerli milletvekili adayı kardeşim, değerli teşkilatımızın yönetim kurulu üyeleri, hanımefendi kardeşlerim, Karadeniz Mahallesi'nde oturan dostlarımız, mahalle başkanımız, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Ses normal geliyor mu ses? Ses iyi mi arkalardan? Peki.
Ses var mı ses?
Değerli dostlarım, 12 Haziran'da bir hayati seçime giriyoruz. Çok önemli bir seçim. Eğer 12 Haziran'dan sonra yapacağımız o kadar önemli bir işimiz var ki Türkiye'de bizi 25-30 yıldan beri yaptığımız reformları engelleyen, çıkardığımız kanunların 70 kadarının geri dönmesi neden olan bir anayasa var. Bu anayasa elimizi ayağımızı bağlıyor. Bu anayasadan kurtulmak için 12 Haziran'da AK Parti'nin çok ama çok daha güçlü %50'nin üzerinde oy ile gelmesi lazım. Biz bu mahallede zaten birinci partiyiz. İnşallah bu mahalleden %50'nin üzerinde oy bekliyorum.
İnşallah! İnşallah!
Değerli dostlarım, Tekirdağ AK Parti'den büyük hizmetler aldı. Tekirdağ 8 yıl önceki Tekirdağ değil. Tekirdağ'da duble yol ile İstanbul Çanakkale bağlantısı, 2100 derslik bağlantısı, derslik yapılması, üniversitenin gelmesi, doğalgazın bütün mahallelere ulaşması, çevre yolunun yapılması ve AK Partili belediye döneminde çok önemli hizmetler alması önümüzde. Ama 2 yıldan beri yine Tekirdağ'a biz elimizden gelen hükümet olarak, AK Parti olarak, Tayyip Erdoğan olarak hizmetlerimize devam ediyoruz. Ama belediye hizmetlerinde Tekirdağ 2,5 yıldan beri sınıfta kaldı. Dolayısıyla belediye hizmetlerini alamıyoruz. Neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partili belediye hizmet edemiyor. O halde hizmet edemeyenlere oy yok.
Yok!
Hizmet edenlere oy var.
Yok! Yok yok!
Değerli dostlarım, çok önemli sağlık hizmetleri getirildi. 8 yıldan beri artık insanımız hastaneye gitmekten korkmuyor. Doktorlar adeta ben bakayım diye hastalarımıza yarışarak bakıyorlar.
İstediğimiz eczaneden ilaç alabiliyoruz. 13 bin Tekirdağlı kardeşim hiç hayalinde yok iken, emekli olmayı hayal bile edemezken Bağkur sigortalı kardeşlerimiz 13 bin kardeşim Ziraat Bankası'ndan kredi aldı, maaşından kredisi kesilecek ve emekli oldu. Bu gerçekten çok önemli bir gelişme.
Oldu.
Tekirdağ'da inşallah bu dönemde yeni bir hastane yapacağız. Hemen size yakın çevre yolunun kenarında 400 yataklı 5 yıldızlı otel mesabesinde bir hastane geliyor. Şimdiden Tekirdağ hayırlı uğurlu olsun.
Tekirdağ'a yakışır. Allah razı olsun.
Şimdi onun dışında Tekirdağ'da özel sektörün yaptığı bir Asya Port Limanı var. Tamamen arkasında biz varız. Tayyip Erdoğan var. Ruhsatlarını veren, işini takip eden biziz. İnşallah 1,5 yıl sonra bittiğinde 3000 işçi kardeşimiz orada çalışacak. Hemen arkasında bir serbest bölge düşünüyoruz. Demir yolunu getirdik. Geçen sene açılışını yaptık. Şimdi inşallah ikinci demir yolu gelecek. Hızlı tren ve daha kolay taşımacılık için bir demir yolu getireceğiz.
Yakışır.
Maksi Kavşağı inşaatı süratle devam ediyor. Şehrin giriş çıkış çok rahatlayacak. Altınova Kumbağ Kavşağı ölüm kavşağıydı. 256 vatandaşımız hayatını kaybetmişti orada.
Evet.
Bu mahalleden 17 yaşında 8 çocuğumuz, bak Nurettin kardeşim anlatıyor. Yani bu acılar çok şükür bir daha yaşanmayacak. Neden? AK Parti sayesinde, hükümetimiz sayesinde Maksi Kavşağı da halloldu. İnsana saygı budur, insana sevgi budur. İnşallah bundan sonra orada kaza olmadı, olmayacak. Değerli dostlarım, Tekirdağ'da bunlar yapıldı.
Tekirdağ'a en güzel yakışanı yaptınız.
Türkiye'de eğitim hizmetlerinde, sağlık hizmetlerinde, duble yollarda Türkiye 8 yıldan bu yana 2 defa çağ atladı.
Allah razı olsun.
Şimdi değerli dostlarım, bakın CHP buraya gelecek, gelmiştir veya gelecektir. Ne diyecek? Bu hizmetlerin hangisini inkar edecek? Kendisi ne yaptı? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Tekirdağ'da bir dikili taşı yok. Belediyenin yaptığı bir şey yok. O halde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy yok. Bu mahalleden oy yok. Tekirdağ'dan oy yok. Milliyetçi Hareket Partisi değerli dostlarım, Bakın iktidara biz ikinci defa geldikten sonra parlamentoda 2007'de o da parlamentoya girdi. 70-80 milletvekiliyle sadece AK Parti'nin kanunlarını, yasama çalışmalarını engellemekten başka hiçbir şey yapmadı. Şimdi oradan bir aday diyor ki ben okul yaptım. Herkes gülüyor. Sen kimsin? Muhalefette memur olarak nasıl okul yapıyorsun? Hükümette Tayyip Erdoğan var. Okul yapan Tayyip Erdoğan, AK Parti, sen okul yaptım diyorsun. Kendisine güldürüyor. Dolayısıyla arkadaşlar şu çok önemli. AK Parti'nin bu seçimde %50'nin üzerinde oy ile çıkması lazım. Bu çok önemli. Çünkü anayasayı değiştirmek için çok güçlü olmak zorundayız. Artık merkez sağda Demokrat Muhafazakar Parti olarak bir tek AK Parti kaldı. Rahmetli Menderes gitti, Özal gitti, Allah ebediyen razı olsun. Hizmet ettiler bu ülkeye. Ama şimdi sıra Tayyip Erdoğan'da. O halde biz bir tek oyun bile AK Parti'nin dışında muhalefete verilmesiyle onun hizmet olarak geri dönmesinin mümkün olmadığını düşünerek mutlaka AK Parti'ye daha fazla oy verdirmenin bugünlerde çalışmasını yapmamız lazım. Buradan diyelim ki CHP milletvekili 5 tane çıkarsa Tekirdağ hizmet olarak dönemez. Türkiye'ye bir faydası olamaz. Neden? Şimdiden CHP'nin alacağı oy tartışılıyor. 22 mi olur, 23 mi olur? İktidara gelmesi mümkün olmayan, sorumluluk taşıması mümkün olmayan Kılıçdaroğlu nasıl olsa iktidara gelemeyeceğim diyor. At keseden atıyor. Bol keseden atıyor. Ne diyor? 650 lira herkese maaş bağlayacağım. Ne diyor? Ben iktidara gelirsem efendim işte asgari ücreti bilmem 875 lira çıkaracağım. Arkadaşlar bunlar nasıl olsa iktidara gelmesi mümkün olmayan bir siyasi partinin bol keseden atmasından başka bir şey değil. Biz doğan her çocuğu sigortalı yaptık. 18 yaşına kadar üniversitede okuyorsa tahsilin sonuna kadar sigortalı sağlık hizmeti alabiliyor. Çok okullara kitaplarımız bedava getiriliyor. Şimdi inşallah yeni eğitim öğretim yılında el içi kadar bilgisayar vereceğiz. Çocuklarımız artık kitap taşımaktan, çanta taşımaktan kurtulacak. Kitap taşımaya, çanta taşımaya paydos. AK Parti sayesinde.
Ve bundan sonra inşallah çocuklarımız Türkçe dersini de, matematik dersini de, bütün derslerini el içi kadar bilgisayardan düğmeye basarak öğrenecek.
Onu da kömüre paydos. Doğalgazdan ısınıyor. Okullarda.
Bütün okullara bilgisayar. Tekirdağ'da 2100 derslik yaptık. Sınıflarımız biz geldiğimizde 80-90 kişiydi. Şimdi 45 kişi, 40 kişi. Tekirdağ'dan artık Türkiye birincileri, Türkiye derecelerini alan çocuklarımız çıkıyor. Kimin sayesinde? AK Parti sayesinde, Recep Tayyip Erdoğan sayesinde.
Allah razı olsun.